Merhabalar arkadaşlar, biliyorsunuz ki şimdi ben kuzenimin hesabına giriyorum çekmiştim ve şimdi o benim hesabıma giriyor.
Evet.
Gülmem geldi. Ne istersin kuzenim?
Bir karakterine gir. Orada bir kurcalayayım ben.
Tamam. Ama benim bir sürü şeyim var yani, alacak şeyin yok baksana.
Kıyafeti kaydet. Çünkü bu kıyafet gidecek.
Tamam. Bu kıyafet gitse de bir şey olmaz. Benim karakterlerim bir sürü şey zaten. Neyse şu vampire koyayım. Ne istersiniz?
Şimdi şöyle bir gidelim.
Bakalım. Ay, çok merak ediyorum. Ben senin o karakterini kaydetmemiştim.
Şunu bir alalım.
Emin misin?
Çok eminim.
Bir sürü şeyim var. Burada zırhım var. Yoldaşım var. İstersen takabilirsin. Bir sürü yürüyüşüm var. O. Aa, iyi.
Bu ne lan?
Bu da iyi.
Bu ne? Tamam bunu taksan.
Çok komik oldu. Ve böyle mi duracağım ben?
Ha, öyle gidersin bir şey olmaz.
<laughs> Ben herkese nasıl diyeceğim ya? Sakın erkek saçı alma, yoksa param boşuna gidiyor. Ay gidecek param. Tüm param gidecek.
Senin taktığın saç nerede? Bu.
Hangi?
Bunu çıkart, kel kal.
<laughs> Oldu canım, istersen rengimi de yapayım onu.
Ha, şu tamam.
Yemyeşil yapıyor beni.
Seni şey mi?
<laughs> O bunun takımı bu var.
Bursa Spor'da yapıyorum seni.
Bak.
Tamam.
<laughs> İnanamıyorum ya. Onun <laughs> çok komik oldu.
Bekle.
<laughs> Ne, bu mu yapayım yoksa kulaklıklardan devam mı?
O zaman kulaklığı seç.
Tamam, kulaklık seçiyorum. <laughs> En azından bu biraz daha iyi. Yeşil istersin. Bak eldiven şöyle.
Evet.
Şöyle bakın sizde. Ayakkabım yok yeşil.
Bu ne?
O satılmıyor. O kaldırıldı.
Ha.
Ben onun petini almıştım da. Hay hay.
Bunu alacağız.
Bu tamam. Ya en azından üstün bedava yani. Bunu almayalım, bunu alalım ne olursun. <laughs>
<laughs> Bunu alacağız, bunu alacağız.
Ben o kadar da kötü yapmamıştım. Sonra kaldırdım ama.
Ağzın gözüksün, o yüzden takmıyoruz.
Karakterim. Karakterimi ben kaldırmıştım ama sonra. Ha.
Kaldıracağız.
Of ya. <laughs> Arkadaşlar karakterim boşa gidiyor. Param boşa gidiyor.
Bunu mu alsak, bok çanta?
Hayır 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 hayır. Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır, izin verme.
Tamam tak bunu hadi.
Tamam, bu en azından daha iyi. Ben şok. Arkadaşlar kaç para tut? Ben bu kadar tutmamıştı param.
13.000 falan tutuyor. Aynen 13.000 tutuyor.
Ağlıyorum ya. Aldım.
Hadi hadi al.
<laughs> Aa, hala şey.
Şimdi.
<laughs> Param boşa gitmedi arkadaşlar. Para aldım arkadaşlar. Çok teşekkürler. <laughs> Ay, tamam ne istersiniz? Şu ayıcığa da bineyim de. Gözükmeyeyim bari. Evet.
Şimdi şu çantayı açalım.
Sakın kullanayım deme çantamdaki. Yiyecek miyim? İyi tamam bari dur kendim yiyeyim. <laughs> Arkadaşlar bütün her şeyim boşa gidiyor. Ben çantasını bile.
Aç bakayım sen bir mağazayı.
Ay gittim ben.
Bu ne?
Neyse onlar paralı.
Ya bu ne be? Almıyoruz bunlardan, bekle.
Ay gittim ya ben.
Şimdi.
Arkadaşlar. Neyse belki sonra ben zengin olma şeyi açarım. Ay. Ben sana diyeyim mi?
Hı.
Bak. Şu zırha yetiyor mu? 1, 2, 3, 4, 1.
Yetiyor.
Alsam mı bunu ben? Yok yok alma.
Hadi bakalım şey.
Ay, ödüm koptu. Ne alacaksın?
Bu ne?
Kıyafetten o zırhlara git. Zaten elması seçemezsin çünkü elmasım yok. Araba o. Araba zaten.
Sen videodan önce elmasını mı bitirdin bilerek ya?
Ha?
Videodan önce bilerek elmasını mı bitirdin? Ne yaptın?
Hangi videodan önce?
Bu videodan önce.
Yo. Zaten bitikti. 50-70 falan da.
Sen böyle mi yürüyorsun? Ha tamam. Emekle emekle.
50-60, 50-60 falan da.
Petlerine gir bakayım.
70. Sakın satayım deme. İsmini tamam koyabilirsin ama ayıcıklara lütfen koyma ismini.
Tamam.
Ayıcıklarımı çok seviyorum ben.
Tamam şimdi. Karga bu neymiş lan?
Bu satılıyor, istersen gösterebilirim.
Tamam buna bir isim koyalım.
Gittim ben. Gittim <laughs> ben. Başka şeye koysak ismimi.
Yok yok hadi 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 hadi.
Ya, ne koyacağız?
Şimdi ben ona bir bakacağım.
Ay gitti ya.
Şimdi.
Arkadaşlar kucağımdan aldı şu an.
Tablet bana geçti.
<laughs> Gidecek, fakir hesabım olacak. Ben o kadar emek verdim ona. Tamam Çınar koy.
Yok.
Niye? <laughs> Ben kendi ismimi koydum.
<laughs> Bekle biraz.
Sen de koy bari Çınar. Supu.
Aa bekle.
Ha.
Şimdi bir şey de diyemiyorum.
Ha.
Çınar koy lütfen. Bak. Supurger. Supurger mi? Ne arkadaşlar ne yazıyor ben bilmiyorum şu an.
Süpürge kuyruk.
<laughs> Bari 13 yaz sonuna.
Tamamdır. 13 ne?
Ya neyse artık gitti arkadaşlar.
<laughs> Süpürge kuyruğum burada, al bakalım.
Lütfen başkasına koyma.
Yok, başkasına koymayacağım.
Arkadaşlar kurtuldum. Ama en sevdiğim karga gitti ya. Canım kargam, süpürge kuyruk ne? Yani doğru biraz çünkü süpürge gibi kuyruğu var.
Evet.
Param bu eve yetmiyor, yoksa eğer yetseydi kesin bu evi alırdı arkadaşlar. Ben eminim yani, çünkü ben almaya kalkmıştım. Ama parası olmadığı için almamıştım.
Şimdi sen bir telefonu aç.
Gittim.
Buradan bir fotoğraf çek. Şöyle.
<laughs> Böyle mi? Şöyle.
Heh, dur. Süpürge kuyruk da çıksın.
Ay.
Tamam.
Ya ben rezil olacağım arkadaşlarıma.
Şöyle. Heh, tamam şöyle.
Ama lütfen arkadaş isteklerini kabul etme. Ben çünkü yabancılar şey yap.
Tamam, çok güzel.
Bari like atayım.
At at like at.
<laughs>
Bu ne kız? Bunlar ne? <laughs>
Onlar kalsın, silme ya onları.
Onları silmem.
Ama arkadaşlar ben bu video bittikten sonra şu an kuzenim evde. Ve eğer o bir daha gelirse onun hesabını mahvedeceğim. Vallahi mahvedeceğim ve bunun part 2'si gelecek arkadaşlar. Vallahi billahi gelecek. Baksana ne yaptı beni ya. Ben o kadar yapmadım.
Hayır, part 3'ü mü gelecek yoksa? Part 2.
Yok.
Part 2 bu değil mi?
Yok. Senin hesabına ben giriyorum.
Ha, onun part 2'si.
Bunun part 2'si gelecek. Part 3'ü de gelecek.
Bütün partlar 100'e kadar.
Arkadaşlar ne yaptı bu beni ya? Ben en azından yapmıştım ama sonra video olmadan şey değiştirdim, yine aldı arkadaşlar.
Bekle.
Şu an kuzenim kullanıyor bunu. Lütfen beni rezil etme.
Bekle.
Herkese rezil ol. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Heh, şöyle.
Ay bu atıyor arkadaşlar herkese.
Tövbe yarabbim, öyle şey olur mu?
Ay, yaptın.
Yok yok.
Arkadaşlar ya deli olacağım şu an. Sakın bak bir yere gireyim deme, rezil oluyorum.
Bunu da mı kullanacağım? Kullanmak istemiyorum ya. Ben şeyinden kullanmadım ki. Lütfen bari elmas kazandır.
Tamam hadi kazandırayım da nasıl? Saçını boya hadi hemen boya. Saçın yok ki.
Ya.
<laughs>
Arkadaşlar ya neyse, ben ona sürpriz yapmıştım ama gitti benim.
Meyve görevini 5 kez tamamladım. Meyve ne?
Boş ver onu, boş ver, boş ver. O zor bir şey. Ya video 10 dakika falan sürer.
Neyse benim yapacağım bu kadar. Bence iyi yapmışımdır. Süpürge kuyruk falan.
Gitti ya. Arkadaşlar hesabım battı. Ben böyle bitirmek istemiyordum. Bakın karakterini bile ben güzel bitirdim. Bununla bitirdiğim karaktere bakın ya.
<laughs>
Of. Dans edeyim bari bitirirken.
Dur ben sana uygun bir dans seçeceğim.
Hayır.
Yok bu değil, bekle. Bu ne? Tamam bu sana.
<laughs> Evet arkadaşlar, üzüntüyle bitiriyorum. Bu videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.